Çıkartıyorum. Dişlerime plak takıyoruz. Dişlerimin son hali bu şekilde. Bence çok güzel duruyor. Diş tellerimi çıkardıktan sonra alt ve üst dişlerime retainer taktık. Yani ince bir tel taktık ki dişler oynamasın diye.
Ama ve lakin.
Retainer taksam bile üç ay boyunca plak takmalısın. Dişler esnemesin diye. Üstüme bu tatlış ceketi giyiyorum. Çok şık, çok hoş duruyor. Gözlüğümüzü de takın. Ben gidiyorum. Ben
Dünyalar tatlısı hocamın yanına gidiyorum.
doktorun yanına sohbet etmeye gidiyorum. Plak bahane. Doktorumun yanına ışınlanıyorum. Burada kendisiyle selamlaşıp hemen sohbete başlıyoruz. Plağın nasıl kullanılması gerektiğini anlatıyor bu. Dişlerim esnemiş mi ona bakıyoruz. Çok şükür esnememiş. Görüyorsunuz kolay bir şekilde takılıyor. Tam oturması için birazcık baskı yapıyoruz.
Şimdi çıkartırken nasıl çıkartacağım?
Hı hı.
Ee, bir parmağınla şöyle tırnağınla şuradan iki taraflı ya da tek taraflı tutup ittiriyorsun, çıkıyor.
Hı.
Tamam. Kenarından tut, aşağı ittir. Evet, çıktı. Süper. Alıyorum.
Hı hı.
<laughs>
Plağı geceleri takmam gerekiyor. En az üç ay boyunca kullanmam gerekiyor. Sıcak suya temas ettirmemem lazım. Temizlerken soğuk suyla temizlemem gerekiyormuş. Neyi var neyi yok genel bir konuşuyoruz. Çok iyi beslendiğimi, dişlerimin güzel göründüğünü söyledi doktorum ve ben de çok memnunum. Hepinizi çok öpüyorum. Aşkım.